Peygamberler şehri olan Şanlıurfa'da Balıklıgöl turistlerin ilgi odağı oldu. Hafta sonu Türkiye'nin her şehrinden gelen turistler dört bir yandan Şanlıurfa'ya akın etti. Urfanatik T V olarak yaptığımız özel röportaj ekranlarınızda.
Peygamberler şehri olan Şanlıurfa Balıklıgöl turistler ile birlikte doldu taştı. Hafta sonu Türkiye'nin her şehrinden gelen turistler dört bir yandan akın etti. Turistler Balıklıgöl dergahlarda zaman geçirdi. İlgi odağı Balıklıgöl'de dualar edip çok beğendiklerini belirten turistler memnun kaldık. Vaktimiz olsa daha çok gezerdik ifadelerini kullandılar.
Balıklıgöl valla şu an çok güzel, mükemmel durumda. Temizlik açısından, hijyen açısından gayet başarılı, e, personel çalışıyor.
Gayet beğeniyoruz. Ee, belediyemiz de Allah şükürler olsun çalışıyor gibi. Yani Mezopotamya uygarlığının ilk kurulmuş olduğu şehir. Dünyanın dört bir ilinden. Özellikle sokak hayvanları. Vallahi burada sürü sürü yeminle var ya. İnsanlar korkuyor yani onlardan. Buna bir çözüm bulmaları lazım.
Urfa, Hatay, Gaziantep hepsini dolaştık. Daha şimdi geldik buraya. Daha ilk izlenim hepsinden daha çok sevdik Urfa'yı. İnsanların yaklaşımı çok iyi, yardımlaşması. Antep'te soru soruyorsun cevap bile vermiyorlar. Evet, sevdik şimdiden.
Ben Balıklıgöl zaten e, benim çok sevdiğim, huzur bulduğum bir mekan. E, Bahçelievler'de doğma, büyüme olmama rağmen Balıklıgöl'e geldiğim zaman çok mutlu oluyorum ben.
Yani Balıklıgöl'de mesela en büyük eksik benim görüşüm, mesela burada bir teleferik olması, yani yıllarca mesela bu kadar turist geliyor buraya. Yabancı, yaşlı insanlar var. Kaleyi merak ediyorlar. Mesela kaleye yaşlı insanlar nasıl çıkabilir? Yani mesela burada bir teleferik şart. O kadar mesela karşıdan karşıya yapabilirler.
Güzel yani, çok güzel, temiz, gezilecek yer. Herkese tavsiye ederim.
Ne sıcaktır ne soğuktur. Tam yani gezilecek bir havada. Ama malum ola ki karabalığımız çok. Bunun için biraz daha yollar açılsa, park alanları biraz daha oturma alanları olsa en azından bazıları otururken bazıları gezer. Daha güzel, daha müsait olur bu durumda. Şu an biz ileri gitmek istiyoruz ama karabalıktan dolayı giremiyoruz.
Urfa'nın babası var, Hakkı Baba var. Ha bizim memleket de boş, Adıyaman. Biz Adıyaman'dan geliyoruz. Hakikaten de sahibi yok. Ama buranın Allah var, bak her tarafına kadar güzel yapmışlar. Nari beni çekme. <laughs> Yani başka diyecek bir şey yok. Bak Urfa hakikaten.
Başka nereye gezdiniz Urfa'da?
Vallahi Halfeti'ye gittik. E, Bilecik'e gittik. Yani bayağı da bir gezdik yani. Vallahi Allah var yani. Bayağı bir güzel yapmış yani. Hakikaten de çok güzel yapmış yani.
Turla geldik yavrum. Sadece tur için getirdiler. Burayı tanıttılar. Şimdi ziyaret ettik serbest e, zamanımızda. Biraz sonra sıra gecenize gideceğiz. Çok beğendik. İlk defa geliyorum ve Urfa'yı beğendim.
Geliyorum.
Ben Balıklıgöl'e ilk defa bir ziyarete geliyorum. Gerçekten harika, gerçekten çok güzel. İmren'in peygamberler şehri dedikleri kadar varmış. Çok hoşuma gitti ve ziyaretimi senede iki sefere çıkarmak istiyorum. Kaleyi gezdim. Efendime söyleyeyim, çarşının içini gezdim. Buraları devamlı geziyorum zaten şu anda. Ziyarete geldim yani.
Senin, senin düşünceni ben sabahtan düşünüyorum.